İsmet Paşa bence şunu, bir kere İsmet Paşa'da bir türlü konuşulmaz Atatürk'le ilgili bir şey vardı. Yani İsmet Paşa mı daha Atatürkçüdür, Celal Bayar mı? Bence Celal Bayar.
Tabii ki Celal Bayar.
İsmet Paşa bak şey gibi, senin demin dediğin örnek biraz Celal Bayar'ı kötüleyeyim. İsmet Paşa Falih Rıfkı gibi, Celal Bayar şey gibi. Celal Bayar'da bir korkunç bir Atatürk şeyi var.
İttihatçı çünkü.
İsmet Paşa Atatürk'ün bece yapamadığını yapmak istiyor.
İsmet Mustafa Kemal Paşa'nın tabii.
Yani gerçekten görüntüde de bile olsa bir demokrasiye geçmek.
Daha özgüvene sahip, bize dış desteği var bak.
Bir de bak samimi söylüyorum.
Bunu sen söyleyemezsin, ben söyleyeyim.
Ben bak bak
Çünkü öldüğü zaman o başbakan.
tabii tabii tabii.
Yani oradan bir
Tabii
Bir de üstad bak ben yine söylüyorum.
güveni var.
İsmet İnönü o sırada aforoz edilmiş.
Ben bu konuda ben bu konuda Türk sağının Atatürk haberi yalakalık yapıp İsmet Paşa'ya vurmasından hiç hoşlanmadım.
Ne yapsın?
Hatta hatta bir kanun var.
Bir kaldır, kaldır elli sekiz on altıyı bak bakalım ne oluyor.
Tarafta ben bir yazı yazmıştım üstad. Sen hatırlar mısın? İsmet Paşa Atatürk'ten daha sağduyulu. Hemen sabahında bir Tahakkül aradıydı. Ya dedi bu sen bu, bu yaşta yirmi sekiz yaşındaydım o zaman. <clears throat> Nasıl bunu yani çok şey bir yazı çünkü. İsmet Paşa daha sağduyulu diye. Niye? Yani ben İsmet Paşa'yı övmekten değil. Şundan. Bir kere İsmet Paşa bırakmak istemese bırakmaz. Öyle bir tarihsel Batı'nın zorlaması falan palavraya.
Nasıl bırak?
Vallahi palavraya. Salazar gibi devam ederdi. Ha bir yerde patlayabilir. Darbeyle devrilebilirdi.
NATO'ya girebilir miydi? Bir dakika, NATO'ya girebilir miydi?
Ya abi Portekiz İspanya gibi der. İspanya ile Portekiz de NATO üyesi olmamakla bir nevi Batı'nın içindeydi.
Ama bak orada
Ama girmek istiyor. Stalin tehdit ediyor.
bin dokuz yüz kırk beş olayını unutmayın. Yani o
Kars Ardahan.
Yani sen mecburiyetten, sen de mecburiyetten bıraktı diyenlerden misin?
şimdi orada evet evet ben de ben de o kanaatteyim.
Ya Yalta'da anlaşıldı İsmet Paşa kim ya?
Çünkü o büyük bir kriz.
Atatürk peki ne yapardı?
Ee, yani o da o da büyük bir
Atatürk bırakmazdı.
Realisttir. O da uyardı.
ihtimalle
Konjonktüre uyardı.
Atatürk NATO'ya NATO'ya gireceğiz diye iktidar birine mi
o da büyük bir ihtimalle
Eğer gerekiyorsa NATO'ya da girerdi.
devreder?
Gerekiyorsa.
çünkü bak o
Türkiye'nin menfaati için.
Atatürk, Atatürk direkt NATO'ya girmek isterdi de işte onu ne yapardı bilmiyorum.
Nyon ya bu Nyon
O Nagihan Hanım'ın teziydi.
Tartışmasız. Atatürk batıcıydı yani.
bu Nyon konferansında İngiltere'nin tarafını tuttuğunu biliyoruz.
Hmm.
Yani o tarafın e, tezlerinin kabul edilmesi için hatta orada mecliste bir oylama yapılıyor. O oylamayı baskın şeklinde gidip engellemeye çalışıyor. Yani İnönü muhtemelen kendisine e, kendi tercihine yönelik bir netice almak için oylama yapmak istiyor. Mustafa Kemal baskın yapıyor. Oylama bitmiş gittiğinde.
Ama mesela darbelerde de biz NATO'ları atmadılar.
Şimdi
Normalde darbelerden sonra teknik olarak NATO'nun şartnamesine baktığında atmaları lazım. Yunanistan'a attılar. E atmadılar yani bir şekilde.
ama en başta zaten biz NATO'ya, CENTO'ya bağlıyız denildi yani.
Yani NATO, NATO'nun ha, doğru ama üstad İspanya ve Portekiz gibi yetmiş beşe kadar Batı'nın parçası olup bu diktatörlüğü yaşatabilirse, yaşatabilir, yaşatamaz.
Ama İspanya, Portekiz biraz uzak yani.
O iş zor.
Bizim pozisyonumuz Sovyetler Birliği'nin hemen ağzındayız. Yani dolayısıyla Türkiye'yi o kadar kolay harcayamazlar.
Ama o zaman şöyle söyleyeyim. O günkü güç dengeleri açısından İsmet Paşa bırakmasa bırakmaz.
<laughs>
Ben ona inanmıyorum.
Ben bırakmadım. O günkü efendim
Ee, ben de ben de Mustafa Bey'e katılıyorum.
Evet. NATO mecburiyetinden
Yani
siz biraz
dolayı
eli elinde değildi.
biraz anti İsmet şeyinde olduğunuz için.
orada kararları Kasım Gülek veriyordu.
Ya, ya o o o, o, bak o gün şeyi de çok güzel anlatıyor.
İsmet'i de aşamıyor. Patron değişti Rasim'cim.
Nihat Subaşı, Nihat Subaşı Ulus Gazetesi'nin yazışları.
Bütün C H P vermek istemiyor. Genelkurmay. Ya bugünkü, o günkü devlet vermek istemiyor.
Askerler geliyor, söyleyin.
Asker istemiyor, polis istemiyor. Bir düz kurul düzen var. İsmet Paşa Ulus Gazetesi'nde Nurettin Artan var o zaman. Nurettin Artan arıyor en sonunda. Bunu anlatıyor Nihat Subaşı. Ya da Demirkırat'ta da var.
Top, toplu iğne diye yazı yazar.
Evet, bravo. Ha, efendim?
Toplu iğne diye yazı yazardı.
Heh. Nurettin Artan tabii sen ta, arıyor en sonunda Sayın Mustafa Albayrak. Bak, İsmet Paşa uğraşamıyor. O kadar insan bırakmak istemiyor ki. Ya o gün tabii cep telefonu yok da Nurettin Artan diyor.
Ya yok, hangi yüzle götürecek?
Derhal manşeti at. C H P o zaman iktidarı devrediyor. O manşeti İsmet Paşa attırıyor. Yani tam zorla morla, bu
Ama şimdi me- mecbur, mecbur. Yani
Rasim'ciğim
önemli bir şey.
burada
şimdi senin anladığın bir konuda söyleyeceğim.
Ya Atatürk bırakmazdı diyorum.
Biraz renklensin program. Şimdi Ali Koç ben dedi istifa şey yeni dönemde yokum dedi.
Ya karıştırma
<laughs> Aday değilim
yine futbola
adamı.
dedi.
geldik.
Ay şu Ali Koç yani
<laughs> Bak şampiyon olmazsa devam edecek, göreceksin.
bu, ya ne yaparsa yapsın samimi değil.
Hayır.
Ali Bey dedi ki ben dedi Haziran'daki seçimde yokum, aday değilim dedi. Onu bugünden söyledi ki şampiyon olamadığında arkasından teneke bağlayarak göndereceğim dedi ya.
Bir dakika bak, bir soru sor, bir sorusu var Mert Umut Memiş'in. Menderes asılınca hastanede orkestrayı susturan bir İngiliz gazeteci var. Bunu Mesut Yavuk anlatır. Tamam, ben de kim olduğunu bilmiyorum. Sen biliyor musun bu hikayeyi?
Yok.
Park Otel'deymiş bir İngiliz gazeteci. Asıldığı günde orkestra çalmaya devam ediyor. Demiş ki ya bari orkestrayı susturun demiş. Siz nasıl insanlarsınız demiş.
Yani şey gibi, Fevzi Çakmak'ın cenazesinde
Ha.
Onu patronluğunu devrettiği Amerika'ya söyleyecek.
oyun havaları çalmalarında olduğu gibi.
Menderes'in asılmasını Amerika, tamam İngiliz gazete diyeceksin ki bu orkestrayı bile susturamamamızın bir sebebi var.
İşte İngiliz gazeteci demiş oluyor. Tamam, anlıyorum.
Menderes'e sessiz kalmamızın bir sebebi var. Büyük patron öyle istedi çünkü.
İngiliz değil ya, Türkler bayram ediyor. Ya C H P'li Türkler bayram ediyor, size diyor.
Ya Pelleri diyor millet etmiyor. Millet kan ağlıyor.
Millet ayrı.
Abdülaziz gibi, Abdülaziz nasıl şehit edildiğinde kan ağlamıştır.
Hayır, onlara söylüyor. Ya İngiliz, Türk milletine bir laf etmiyor ki.